Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin dönüşümü yapıyoruz. Gel Barış.
İma.
Al kalem.
İma. İma.
Şimdi sizlerle birlikte kalemimizi böyle koyalım.
İma. İma.
Bu çekelim, bu yasak. Ay Barış, kalemi buraya koyalım.
Ee, İma.
Gözükmüyor.
De de de. İma.
İstiyorsan sandalye al.
Soto. De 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 de.
O sandalye al, buraya koy. Çek yanımda, koy değil.
İma.
İki saat bir şey hazırlıyoruz ya.
İma. İma.
Tamam, elma çizin. Tamam tamam. Arkadaşlar. Neyse çekelim.
İma Tate.
Tamam.
İsim adeta İma.
Hadi.
Au!
<laughs> Ne oldu? Bu çekelim mi? Tamam. Gel çekelim.
Hı hı. İma Tate.
Tamam, çek. Bekleyin arkadaşlar.
İma Tate.
Burası yemek masası gerçi. Kardeşim burayı beğenmedi. Tamam. Sus artık.
Tate.
Tamam hadi.
İma.
Gel böyle.
İma. No, no. Plum plum bidim.
Evet.
Yes.
Ne? Şeytan çizmiyorum gerçi. <laughs> Tamam tamam elma.
İma, İma.
<laughs>
Um. Bu bu ateş.
Ne yapıyorsun? Ee, ne yapıyorsun?
İma. Tate.
Ha, Sünger Bob değil mi?
Plum plum bidim.
Ha tamam tamam.
Kız.
Ee, tamam. Tamam, ne çiziyor lan bu benim yerime? Wow, çok güzel. Tamam, ben arkaya bir şeyler çizeyim.
Adududu. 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 Adududu.
Tamam arkadaşlar, bir şey göstereyim size. Al kamerayı. Abone olun lütfen. altmış abone lazım.
Kun kun.
Duyuyor musunuz? Abone olun lütfen. altmış abone.
Ayalı kun kun.
Ay.
Uyu.
O.
Lütfen arkadaşlar.
A O A U A I I I E İma Çocuğu İma İşata
Yes, güzel T L. Ama Barış. Arkadaşlar.
İma İşata
Arkadaşlar canlı yayın yapmak isterdim de sizin için ama çok paralıymış o. Capcuk da istedik, tamam mı? Capcuk da yükleyecektik. Capcuk paralıymış. Oha!
E İma İşata
Arkadaşlar hemen geliyorum. Ay. Aktı yağmur yağdı, haberiniz var mı? Çek. <laughs> Burası ne çiziyor?
İma
Çok güzel ama.
İri İma
Elma. Elma Bey çiziyor.
İma Edidir Apuk
Ha. Balık. Bir elma, bir balık.
Yapık İma İma
Tam balık elması. Balık elması var mı arkadaşlar size evde? Arkadaşlar balık elması var mı sizin evinizde?
Bak İma yapık
Hı hı. Gösterebilir miyim Barış? Bak.
E korkunç.
Korkunç biraz.
Evet.
Benimkisi bu. Ama benim yerime başka bir şey çizdi. Başka bir şey çizecektim. Bu da bana böyle çizdi. Muhteşem. Ters tutuyorum gibi. Buraya da göster çizeyim, çok güzel olur.
Em İma em
Sünger Bob'da bir tane yeşil bir karakter var ya. Bence buna benziyor. Değil mi? Bir tane şişmiş e, bir şey. Gülde vardı. Bir şişmiş. Onun da var. Gö göbek gülümse. Hatırlamıyorum. Ben çoktan beri Sünger Bob, Sünger Bob bakmıyorum.
İma Apuk
Wow, muhteşem. Arkada
em
bir şey bakacağım. Ah tamam. Ay düşüyorum. Arkadaşlar burası bizim yemek yeri. Oy yemek e, masası çok kötü bir şey koktu.
um
Ha, peçeteler koktu.
e kendisi
<laughs>
I can see the I can see.
Şimdi tavşan çizeceğim. Ama bok çizeceğim. Gerçi. Gel git bu ne? Havuç açacak buraya yana. Ha? Bitti. Ah, bu tavşanı görüyor musun? Kitlesem tavşan.
Mama little.
Oh. Aha. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bu sefer elini salla. Bak kalemini topla, elleri salla.
Ah.
Bak böyle yap. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Kapat.